Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda 2025 yılı gelir vergisi beyannamesi düzenleme üzerine konumuz olacak. Gelir vergisi beyannamesi ticari kazanç gelir unsurunda nasıl beyanname düzenler, o konu üzerine ne yapacağız, duracağız. Bu videomuzda SMM yeterlilik sınavına 2026 yılında giren, 2026 birinci dönem, 2026 ikinci dönem ve 2026 üçüncü dönem sınava giren arkadaşlara yardımcı olması dileğiyle ve diğer kamu kurumlarına sınava girişlerde yardımcı olması dileğiyle diyoruz ve başlıyoruz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Ankara'da ikamet eden ve tekstil sektöründe faaliyet gösteren mükellef F'nin 2025 yılında elde etmiş olduğu ticari kazancı 220 milyon lira olup bu kazancın 1 milyon lirası 4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu kapsamında elde edilmiştir. Ticari kazanç, zirai kazanç, serbest meslek kazanç sahipleri mecbur beyanname vermek zorundadırlar. Ama burada teknoloji bölgesinden sağlanan kazançlar nedir? İstisnadır. Yani 20 milyon liralık kazançtan ne yapacağız biz? 1 milyon lira nedir? İstisnadır. Teknoloji geliştirme bölgelerinden elde edilen kazançlar istisnadır. O yüzden ne yapacağız? Onu düşeceğiz. Ticari kazancı yazdık. Teknoloji geliştirme bölgelerine sağlanan kazançlar istisnadır. Onu eksi olarak gösterdik. Ve istisna sonrası kazancımız 19 milyon lira kalmış oldu. Mükellef küçük çocuğu için Ankara'da bir özel eğitim kurumuna 800 bin lira ödeme yapılmıştır. Eğitim ve sağlık harcamalarını biz beyanname üzerinde indirim konusu yapabiliriz. Ama kanun diyor ki kazancın diyor %10'una bakacaksınız. Ödediğiniz rakam bakacaksınız. Hangisi küçükse onu ne yapabilirsiniz? Beyanname üzerinde düşebilirsiniz diyor. O zaman ben kazancın %10'unu bulmuşum. 1 milyon 900 bin lira. Ödediğim parayı zaten var, soruda vermişler 800 bin lira. Bu rakam bakacağım, bu rakam bakacağım. Hangisi küçükse o rakamı ne yapacağım? Düşeceğim. Görüyorsunuz 800 bin lira daha küçük. O yüzden ne yaptım? 800 bin lirayı düştüm. Ve matrah 18 milyon 200 bin lira olmuş oldu. 18 milyon 200 bin lira matrah en son dilime girer. En son dilim diyor ki 4 milyon 300 bin liradan fazla kazancım varsa diyor beni uygula diyor. Peki en son dilime göre ben vergiyi nasıl hesaplayacağım? En son dilim diyor ki sen diyor uğraşma diyor. Ben senin için diyor vergi hesapladım. Ne kadar? 1 milyon 410 bin. 1 milyon 410 bin vergiyi ne yaptım? Aldım. Ama dilim diyor ki fazlasını diyor sen hesapla. Fazlasını sen hesapla demek benim kazancım ile dilimdeki rakam ne kadar? 4 milyon 300 bin. 4 milyon 300 bin arasında farkı bulacağız. En son dilime ait olduğum için en son dilim vergi oranı %40'tır. Ne yaptım? %40'da ne yaptım? Çarptım ve gelir vergisi olarak 6 milyon 970 bin lira ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. İkinci sorumuz mükellef G 2025 takvim yılında 30 milyon lira ticari kazanç elde etmiş olup 4 milyon 500 bin lira geçici vergi ödemiştir. Geçici vergiyi ödediği için ne yapabiliriz? Biz düşebiliriz. Düşme şansımız var. Ama gidip de kazançtan düşerseniz sıkıntı. Kazançtan düşecekseniz eğer daha sonra o soruyu çözmeyin zaten. Bırakın gitsin. Yani olmaz öyle. Vergi vergiden düşülür diyoruz. Şuralarda bir yerde biz gelir vergisini bir hesaplayacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Geçici vergiyi düşeceğiz.
Kamu yararına çalışan bir derneğe 500 bin lira makbuz karşılığında bağışta bulunmuştur. Kamu yararlı dernek vakıflara bağış yaparsak kazancın %5'ini hesaplayacağız. Ödediğimiz rakam bakacağız. Hangi rakam küçükse o rakamı ne yapacağız? Düşeceğiz. Kazancın %5'ini almışız. 1 milyon 500 bin lira. Ödediğimiz paraya bakmışız. 500 bin lira. Yani şu rakama bakacağız. Bu rakama bakacağız. Hangisi küçükse onu ne yapacağız? Beyannameye düşeceğiz. Görüyorsunuz 500 bin lira daha küçük. O yüzden ne yaptım? Ben 500 bin lirayı düştüm. Mükellef eşinin İngilizce eğitimi için İngiltere'de bulunan eğitim merkezine 600 bin lira ödeme yapmıştır. Eğitim ve sağlık harcamaları için kazancın %10'una bakıyoruz. Ödediğimiz rakam bakıyoruz. Hangisi küçükse ona beyanname üzerine düşeceğiz. Ama eğitim için biz mutlaka fatura almamız lazım, vesika almamız gerekiyor ve eğitim alınan kurum Türkiye'de bir kurum olması gerekiyor. İngiltere'de bir kurum olduğu için o yüzden biz ne yapamayız? Bunu indirim konusu yapma şansımız yok. Maalesef indirim yapamıyoruz. Sıfır. Mükellef eşi ve çocuğu için 475 bin lira hayat sigortası primi ödemiştir. Hayat sigortası primi için kanun koyucu diyor ki siz diyor ödediğiniz paranın diyor yarısına bakacaksınız. Yetmez. Kazancın %15'ine bakacaksınız. Yetmez. Yıllık asgari ücret rakamına bakacaksınız. 3 rakam içerisinde hangisi küçükse onu ne yapacaksınız? Beyanname üzerinde düşeceksiniz diyor. O zaman bakalım ödediğimiz paranın yarısını almışız. Şu rakama baktık. Sonra kazancı %15'ini hesapladık. Bu rakama baktık. Sonra 2025 yılı asgari ücret rakamına baktık. Ve en küçük rakam bakıyoruz şu 237.500 daha küçük gözüküyor. O yüzden ne yaptım? 237.500'ü ne yaptım? Beyanname üzerinde düştüm. Dur çok gitti. Düştüm. Ondan sonra ne olmuş oldu? Matrahı ben 29 milyon 262 500 bulmuş oldum. 29 milyon 262 500 hangi dilime girer? En son dilime giriyor. En son dilim diyor ki ben diyor senin için hesapladım diyor. Sen uğraşma. 1 milyon 410 bin vergi hesapladım. 1 milyon 410 bin ne yaptık? Vergiyi aldık. 1 milyon 410 bin vergi aldık. Fazlasını diyor sen hesapla. Fazlası demek benim kazancım ile 29 262 500 ile dilimden gelen rakam 4 milyon 300 arasında farkı bulacağız. En son dilime ait olduğum için vergi oranı %40. %40'da ne yapacağım? Çarpacağım. %40'da çarptığım zaman hesaplanan vergi 11 milyon 395 bin olmuş olur. Geçici vergi ödemişim yıl içerisinde 4 milyon 500 bin düşersem 6 milyon 895 bin lira ne olmuş olur? Ödenecek gelir vergisi çıkmış olur. Üçüncü soru, İstanbul'da ikamet eden mobilya imalatı sektöründe faaliyet gösteren mükellef H'ın 2025 ticari kazancı 1 milyon 500 bin liradır. Ticari kazanç, zirai kazanç, serbest meslek kazancı her halükarda beyan edilecek. Beyanname ne yapıyoruz? Yazıyoruz. 2025 takviminde 350 bin lira Bağkur primi ödemiştir diyor. Bağkur primi ödediği için ne yapabiliriz? Beyanname üzerine düşebiliriz. Geçici vergiyi de ödemiştir diyor. O yüzden ne yapabiliriz? Ondan diyebiliriz. Ticari kazancı yazdık. Bağkur arkadaşlar ne yaptık? Beyanname üzerine düştük. 11 milyon 150 bin oldu. Burada sakın ha geçici vergiye düşmüyoruz. Geçici verginin ismi ne? Vergi. Vergi. Burada kazançtan düşme şansımız yok. Bağkur ne yapabiliriz? Kazançtan düşebiliriz. Bağkur bir vergi değil sonuçta. Vergi vergiden düşülür. O yüzden karıştırmıyoruz. Şurada gelir vergisini hesaplayacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Geçici vergi düşeceğiz. Eşi ve küçük çocukları adına 235 8 bin lira şahıs sigorta primi ödemiştir. Şahıs sigorta primi için kanun koyucu diyor ki ödediğiniz rakamı diyor. Bakın kazancı %15'ine bakın. 2025 yılı asgari ücret rakamına bakın. Hangisi küçükse diyor onu beyanname üzerine düşeceksiniz diyor. O zaman ben kazancın %15'ini hesapladım. Şu rakama baktım. Ödediğim rakama baktım. 2025 yılı asgari ücret rakamına baktım. Bakıyorum 3 rakamdan şu rakam daha küçük çıktı. Bu rakam küçük olduğu için ne yaptım? Onu beyanname üzerinde düştüm. Mükellefin ayrıca 2024 takviminde devreden 350 bin lira zararı bulunmaktadır. Geçmiş zararı mahsup süresi 5 yıldır. Ben hangi yılın beyannamesini yapıyorum? 2025 beyannamesi yapıyorum. 2025'ten geriye doğru ben ne yapabilirim? 5 yıl içerisinde zarar mahsup edebilirim. Yani 2024 yılı zarara düşebilirim. 2023, 2022, 2021, 2020'ye kadar ne yapabilirim? Düşebilirim. Bu da 5 yıl içerisindedir. 5 yıl içinde olduğu için 2024 ne yapabiliyorum? Onu ben düşme şansım var. Onu düşme şansım var. Çok gitti. Heh. Onu düştüm. Düştükten sonra matrahım ne kadar kalmış oldu? 627.500 lira kalmış oldu. Şahıs en son ticari kazancımdan Bağkur düşmüştüm. 1 milyon 150 bin kalmıştı. Şahıs sigorta primi olaraktan 172.500 lira düştüm. Zarar mahsubu 350 bin düştüm. 627.500 matrah kaldı. 627.000 matrah, 627.500 matrah hangi dilime girer diye bakıyorum. Üçüncü dilime giriyor. Üçüncü dilim diyor ki 800 bin lira kadar kazancın varsa diyor beni uygula. Üçüncü dilim diyor ki 58.100 lira ben diyor vergi hesapladım. Onu alıyoruz. 58.100 vergiyi ne yaptık? Aldık. Fazlasını diyor sen hesapla. Fazlası demek benim kazancım ile 627.500 ile dilimden gelen rakam ne? 330 bin lira arasında farkı bulacağız. Ben üçüncü dilime ait olduğum için ne yaptım? %27 oranını ne yaptım? Çarptım. Hesaplanan vergi 138.425 olmuş oldu. Mahsup edilecek vergiye düştüğüm zaman burada iade edilecek gelir vergisi çıkmış oluyor. Burada dikkat etmeniz lazım. Hesaplanan vergi şudur. Yani vergiler ödeyecek olduğumuz vergi budur. Bu devletten alacak olduğumuz vergidir. Devletten alacak olduğumuz vergi daha fazla. O yüzden ne yapılır? İade edilecek gelir vergisi çıkar. O yüzden doğru isim yapmanız lazım. O kadar şeyi doğru çözüp de en sonunda ödenecek gelir vergisi dersek olmaz. Sıkıntı olmuş olur. Sizler de eklemek istediklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlara konu önerilerinizi yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum.